Fanzine özel ilk kuponunda 150 TL hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda 150 TL'ye kadar bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.
Yani orası Şampiyonlar Ligi gibi Bakasetas daha fazla kaleyi karşısında görebileceği fırsatlar yakalar. Ben Hamşik transferinde de bunu söylemiştim. Dediğimde çıktı.
Düşünsene abi, şimdi rakip takımsın. Bu Trabzonspor hücum hattına karşı savunma yapıyorsun. İster istemez tabii set 10 kişi topun arkasına geçtiğinde birazcık merkezi kapatarak savunacaksın ama Nwakaeme bir çizgide, Visca bir çizgide o topu tekte atacak orta saha oyuncuları varken işin çok zor.
Kardeşim Trabzonspor'u da birebir savunmakla maç bitmez ki. Hangi birini savunacaksın?
Bitmez, nasıl bitecek yani? <laughs> Kapatman lazım.
İster istemez alanı daraltman lazım, sıkıştırman lazım.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor'a başladık. Her hafta olduğu gibi Erman Özgür'le beraber Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Berkay.
Yani maçlara ara verildi. Lig başlıyor hemen bu önümüzdeki hafta sonu ama transferde de hareketli olan takım yine <laughs> Trabzonspor, ligde olduğu gibi, ilk yarıda olduğu gibi.
İşi biraz garantiye almak istiyorlar galiba.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Muhteşem bir ilk yarı geçirdi Trabzonspor. Anladığım kadarıyla oyuncu kadrosuna eşlik etmek isteyen de bir yönetim var transfer konusunda. Çünkü bu ekonomik sıkıntılar varken tüm takımlarımızda Edin Visca transferini gerçekleştirirlerse ki çok yakın duruyorlar.
Evet.
Sezon içerisinde oyuncu kadrosu ne kadar iyi bir iş çıkartmış olursa olsun yönetimin de buna eşlik ettiğini söyleyeceğim.
Kesinlikle.
Bitirirlerse Edin Visca. Biz seninle hangi fanzinde konuştuk? Edin Visca'yı transfer ederlerse şampiyonun altına imza atarız diye. Hatırlamıyorum ama evet, yani hakikaten bence çok zor bir transfer.
Ya 2 hafta önce falan olabilir, 2-3 hafta önce olabilir.
Hele ki Ahmet Ağaoğlu çıkıp da 5-6 milyon euroluk bir harcama limitimiz var dedikten sonra bence daha da zordu. Ama yöneticilik bir parçada fedakarlık ve pazarlıkçılıktır.
Fedakarlık gerektiriyor değil mi?
Bunu da iyi yapıyorlar.
Çok iyi yaptı gerçekten Trabzonspor. O detayları da aktaracağız birazdan hatırlatmamızı yaptıktan sonra. Tuttur'a üye olan kazanır. Fanzin izleyip Tuttur'a üye olan daha fazla kazanır. Şimdi fanzine özel ilk kuponda 150 lira bonus. Yorumdaki linkten üye olun, kuponunuzu yapın. İlk kuponunuzda Tuttur'la kazanmaya başlayın diyoruz ve Visca transferinin detaylarına geçiyoruz. Abi biz şu anda saat 14 civarı kayda girdik çarşamba günü. Yani program yayınlanmaya doğru, akşama doğru transfer resmileşebilir. O bilgiyi verelim. Artık son imza aşamasında ıslak imzalar bekleniyor Edin Visca konusunda.
Yıllardır herkes Visca'yı ister. Yıllardır Fenerbahçe ile sürekli adı geçiyor.
Fenerbahçe ister, Beşiktaş, Galatasaray hepsi istedi.
Beşiktaş ister, Trabzonspor ister falan. En sonunda Trabzonspor bu işi başaracakmış gibi duruyor. Gol makinesinde Edin Visca Fener'de mi Trabzon'da mı bunu biraz tartıştık. Herkesin ihtiyacı olan bir oyuncu. Bana şey yazmışlar, demişler ki kardeşim Edin Visca'yı çoktan aldık biz.
Son dönemlerde ben yorumculuk kısmına geçtikten sonra bir transfere oyuncu imza atarken masada görmediğim sürece ben o transfere inanmıyorum.
Dönüyor işler tabii.
O yüzden de müsaade edin orada görelim. Ondan sonra Edin Visca transferini yorumlayalım. Kime gittiğini en azından. Çünkü çok ani bir şekilde her şey değişebiliyor transferde. Ama Edin Visca bence Trabzonspor Abdullah Hoca performansını saha içinde kullanmadı sadece. Şimdi transferde de kullanıyor.
Tabii eski öğrencisi yani
Yani bir futbolcu için oynayanlar daha iyi anlayacaktır beni. Seni nasıl kullanacağını bilen, saha içerisinde ne yapacağını sana doğru anlatan ve senden evet ezbere performanslar alan bir teknik direktörle çalışmak bir oyuncu için harika bir duygudur.
ezbere bilen yani tabii.
Edin güvende hissettirir.
Güvende hissettirir değil mi kendini?
Yüksek performans vereceğinden hiç şüphe duymazsın. Bir kere forması asılı gelecek bana göre.
O kesin.
Çok istikrarlı bir oyuncu çünkü. Abdullah Hoca ile Edin Visca arasındaki bağlantı diğer takımların bonservis bedellerinden daha güçlü oldu. Bilmiyorum, katılır mısın?
Önüne geçtik, %100 katılıyorum.
Önüne geçti. Çünkü Başakşehir ile Visca arasındaki o diyalogta da şu var. Visca ben bu tarafa gitmek istiyorum dediği anda Başakşehir buna ayak uydurmak zorunda gibi gözüküyor.
Çünkü oranın emektarı yani yıllardır orada
Yıllar içerisinde çok iyi hizmet etmiş, alt ligde düştüğü zaman da çıkarken de bu ligde şampiyon olurken de Edin Visca katkısını görmezden gelemez Başakşehir yönetimi.
gitmemiş. Bayrak adamı Başakşehir'in.
Evet, o yüzden de Visca'nın ne istediği bence Başakşehir'in alacağı bonservis bedelinden daha önemli Başakşehir yönetimi için.
Yani oradaki 500 bin eurodur, 1 milyon eurodur. Tabii ki önemli rakamlar bu günümüzde ama
Peki Visca'nın bonservis bedeli haricinde Başakşehir'e neler kazandırdığını bir düşün.
oo, neler neler kazandırdı yani.
Neler kazandırdı yani. O yüzden bu konuda Başakşehir yönetimini
2011'di galiba geldiği yıl Edin Visca'nın. O zaman ismi Büyükşehir Belediye takımıydı. Daha sonra Başakşehir oldu. 2014'te Başakşehir oldu. Dediğin gibi abi küme düştüğünde oradaydı. Her karşılaşma 34 maçın 33'ünü zaten oynuyor. Hani bir maç belki kaçırıyor, kaçırmıyor sezonda.
belli de bir performansın üstünde oynuyor.
Çift tane gol asist katkısı standardı tutturuyor yani bir oyuncu daha ne yapacak?
Doka ile karşılıklı oynuyorlardı. Doka bir tarafta, kendi bir tarafta.
Doka ile oynadı.
İnan ki Başakşehir takımı kadar Visca'nın gelişimine de an beyan şahit olduk bu arada.
Evet.
Yani eskiden bekleyen bir takımın çabuk çabuk hücuma çıkan oyuncusuydu.
Yıllar içinde değil mi? Oyuncusuydu.
Zaman içerisinde Abdullah Hoca'nın topa sahip olarak evrilen Başakşehir takımında en fazla gelişim kat eden oyuncu oldu.
Sette de.
Yani set hücumunda da topu verip devam etmesi, zaten dayanıklılığı çok ön planda bir oyuncu, kafasının hep yukarıda olması, yani tabii oynadıkça gelişim kaydetti.
Sızma koşuları.
O istikrarını gelişimiyle beraber birleştirdiği zaman Türkiye'nin en değerli kanat oyuncularından bir tanesi oldu. Şu performansını Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da, Trabzonspor'da 10 yıldan beri göstermiş olsaydı şimdi bir heykel görüyor olurduk.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani onu o muhabbeti yapardık. Çünkü kimler için heykeli dikilmeli diyoruz. Bir düşün şöyle.
Tabii ki kesinlikle.
Trabzonspor'a da bir de oyuncu, evet hoca ile arasındaki diyalog önemlidir.
Bir yere transfer olurken. Fakat kariyer hesaplaması yaparken muhtemelen ki güçlü bir ihtimal Trabzonspor şampiyonluğundan sonra Şampiyonlar Ligi ihtimalini de hesap eder.
Muhakkak ki orada oynamış, orada Başakşehir'le oynadığı dönemde de kendini de gösterebilmiş bir oyuncuydu Edin Visca.
Evet. Ben Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi performansını da beğenmiştim bu arada.
Birkaç oyuncudan bir tanesiydi. %100 katılıyorum abi.
Yani özellikle diğer takımların Şampiyonlar Ligi performansına bakınca
Yani United deplasmanında belki kaybettiler ama o kadar karakterli bir oyundu ki 45 dakika ikinci yarıda
iç sahada da mesela Paris Saint-Germain'e karşı iyi oynadılar.
yendi, Manchester'ı yendi, Leipzig'le berabere kaldı.
Manchester'ı yendi. Evet, yani orada İrfan Can'ın parladığını düşünüyorum. Edin Visca'nın iyi iş çıkarttığını düşünüyorum. Ne bileyim, çok özel performanslar seyrettik orada. En azından grubun zorluğunu kabullenmediler.
Evet.
Bence bu çok değerli bizim futbolumuz için şu anda.
Son yılların yani Galatasaray'ın o Parisli Real'li grubu da çok zordu. Bu grupta <laughs> yani Manchester United, Paris Saint-Germain, Leipzig grubuna düşmüştü Başakşehir o dönemde.
Ya ben Edin Visca'nın bir takımın kalitesini, skorerliğini, arkadaşlığını, dayanıklılığını, kısacası tüm enerjisini değiştirebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Şimdi organizasyonu çok iyi bir takıma geliyor aynı zamanda.
Evet, zaten oturmuş organizasyonu olan bir takıma geliyor.
Oturmuş bir takıma geliyor.
Bu arada en önemli ihtiyaç olmasa bile,
Biz öncelik stoperde demiştik.
biz öncelik stoper demiştik ama öyle bir Dorukhan var ki 3 pozisyonda seyrettik, bir bakarsın stoper seyrediyoruz. Şöyle de olabilir. Trabzonspor bir sol bek denk getirebilirse eli ayağı düzgün.
Gürcü oyuncuyla bir anlaşma söz konusuydu ama son anda birazcık daha uzayacak gibi görünüyor o transfer.
Çok emin değilim ne yaşandığını, o yüzden üzerine bir yorum yapmıyorum ama eli ayağı düzgün bir sol bek transferi yaparsa Denswil'i, zaman zaman Dorukhan'ı da sol stoper gibi kullanabilir. Ve sağda zaten Hugo var. Öyle ya da böyle biraz bunu bertaraf edebilir. Ama forvet hattının kalitesi, bolluğu, genişliği, istikrarı Trabzonspor için çok büyük bir avantaj daha demek.
Şimdi şöyle hesap yapıyor mudur Abdullah Hoca? Şimdi eldeki oyunculara bakın. Nwakaeme döndü bu arada. O müjdeli haberi de verelim. Trabzonspor taraftarının takımla çalışmalara başladı. Sakatlığını atlattı Nwakaeme. Şimdi artık kısalıyor süre. Her maç yaklaşacak finale doğru Trabzonspor. Yani Visca bana 2 maç kazandırsa, <laughs> Nwakaeme bir maç kazandırsa noktasında yavaş yavaş gidiyor değil mi Abdullah Hoca?
Berkay, ilk yarı bittiği zaman biz birçok mecrada ilk yarının 11'ini yapıyoruz. Bir takımın ilk yarının 11'ine yazılmış bir oyuncuyu üstelik ekonomisi iyi bir kulüpten satın alması çok zor bir hikaye. Bir tarafa Nwakaeme'yi yazıyorsun, bir tarafa Edin Visca'yı yazıyorsun. Farklı takımlardan.
Evet. Son bunu buluşturuyorsun.
Nwakaeme'nin sahibi gidiyor diyor ki ben Edin Visca'yı da alıyorum kardeşim.
<laughs>
Yani bu transfer başarısı sezon başında başladı Trabzonspor yönetimi için.
Evet. Yazın.
Yaz transferinde başladı. Devre arasında devam ediyor. Ben şunu söylemiştim. Bir tane al, sağ içi lideri al.
Bir tane al, direkt katkı yapacak bir oyuncu al. Çok önemli. 3 tane alıp ne performans vereceğinden emin olmadığın oyuncuları alacağına bir tane al.
Yarım yarım performans değil mi?
İşte oyuncuyu buldu Trabzonspor çabuk çabuk. Zaten bir keşifte değil.
Kesinlikle. Ya tabii canım, scout başarısından söz edemeyiz yani.
Değil yani scouting'e gerek yok. Zaten Abdullah Hoca varken öyle şeylere de gerek yok.
<laughs>
Türkiye'den bir oyuncu alacaksan takımda kimin faydalı olacağını bilir. Bu arada Efecan için de mesela bir transfer söylentisi var.
Evet.
Ortada enteresan bir şey var. 6 ay geçmeden sözleşmesi bitecek bir oyuncudan bahsediyoruz.
Bitecek.
Alanya tarafı eğer Efecan sözleşme imzalamıyorsa bu oyuncuyu bedavaya bırakacağına uygun bir rakamla bırakmayı tercih eder diye düşünüyorum. Ama orada da Bülent Hoca gitti. Farioli geldi tekrar.
Belki kullanmak isteyecek ya da uzatmak isteyecektir.
Meseleye nasıl bakıyorlar bilmiyorum.
Tabii Efecan'ın orada meseleye nasıl baktığı önemli. O da tabii yani bir üst segment takımlar için son fırsat olarak görüyor olabilir kendi durumunu.
Ya inşallah öyle şeyler olmaz ama sözleşme imzalamıyor diye kadro dışı kalıp sezon sonu Trabzonspor'a 6 ay bekledikten sonra da gelebilir ama inşallah bu tip bir yere gitmez bu iş ya.
Yani inşallah.
Ben bunun oyunculara da kulüplere de çok fazla pozitif bir getirisi olduğunu inanmıyorum. Mehmet Ekici'nin Fenerbahçe hikayesinde olduğu gibi yani maç oynamamak bir oyuncu için en olumsuz detay.
6 ay, evet.
Maç oynamazsan bugün en iyi olan görüntünden çok çabuk uzaklaşıyorsun.
Kesinlikle öyle.
Hem kulüp transferde evet, hem kulüp transferde gereksiz bir iş yapmış oluyor.
O 2-3 maç bile fark ettiriyor değil mi abi?
Hem oyuncu çok şey kaybetmiş oluyor. İnşallah doğru bir uzlaşmayla bu işi götürürler. Yalnız transfer kadar değerli Nwakaeme'nin iyileşmesi değil mi?
İnanılmaz. Yani o çok aradı Trabzonspor bence. Yani belki skor olarak çok yansımadı Nwakaeme'nin yokluğu ama oyun içinde ciddi şekilde aradığını düşünüyorum Nwakaeme.
Ya ben çok büyük bir kalite olduğunu düşünüyorum. Yani Hamşik mesela 5 pas atıyorsa 3 tanesi 4 tanesi Nwakaeme üzerinden oluyordu o varken.
Şimdi bölecek.
Ama şimdi bölünmek zorunda.
<laughs>
Şimdi biraz daha rahatlayacak. Ne kadar bu skor yükü, saha içerisindeki sorumluluk yükü fazla oyuncu tarafından yüklenirse o kadar kaliteli takım oluyorsun. Galiba Trabzonspor sadece lig için değil, yavaş yavaş bir sonraki yılın Şampiyonlar Ligi'ne katılabilme ihtimali üzerinden de hazırlanıyor.
Hazırlığını da çünkü eleme oynayacak.
Edgar da yetişirse o önümüzdeki yılın hikayesini bu sezonu kapattı çünkü çok güçlü bir oyuncu.
Bu sezonu kapattı ama muhakkak ki önümüzdeki sezona yetişecektir.
Yani Abdullah Hoca ile de biz küçük bir sohbetimiz oldu. Edgar Ye'nin kalitesinden bahsetti. Edgar Ye'nin Barcelona görmüş bir oyuncu olduğundan bahsetti. Bu arada çabuk oyuncuların lanetidir. Çok hata yaparlar bireysel anlamda. Ama Edgar Ye, evet, o konuda
O kadar hiç yapmıyor yani. Yani bir Galatasaray maçı geliyor aklıma, kısa bıraktı.
daha minimum bir oyuncu.
Evet, evet.
Daha az hata yapan bir oyuncu. Edgar Ye
Dani geldi aklıma bir anda, sen <laughs> deyince çabuk oyuncu adı.
Dani çok hata.
<laughs>
Takım arkadaşım benim Dani. Hakikaten adamı antrenmanda da geçiyorsun. 2 saniye geçmeden yine karşında.
Bir daha geliyor.
Yani çok da kuvvetli de bir oyuncuydu. Böyle Galatasaray'dan Beşiktaş'a geldiği zaman eleştirildi. Orada vasat oynadı falan ama aslında çok iyi stoperdi.
Ama işte hataları tabii karşı, yani bireysel hatadan yola çıkınca Edgar biraz daha önde.
Abi bir maçta yaptığım bir hata bizim futbol kültürümüzde sana etiket halinde bir yapışıyor.
Akılda kalıyor.
Ondan sonra bırakmıyor senin yakanı. O yüzden de çabuk kayboluyorsun. Dani de çabuk özel bir oyuncuydu ama Edgar profilinde sen yayından önce söyledin otururken. Abi Edgar gibi oyuncu bulamazsın.
Çok zor.
İyileşip tekrar kuvvetlenmesini beklemek daha mantıklı.
Aynen öyle.
Bulamazsın ama Şampiyonlar Ligi özelinde konuşmaya başladığımız fanzinlerde Trabzonspor'un sezon sonu için şimdiden yüksek kalibreli bir stoper ihtiyacını konuşacağız muhtemelen.
Geçen haftaki fanzinde de konuşmuştuk.
Hayır, bu lig için idare edersin.
Bu lig için zaten idare eder ama Şampiyonlar Ligi'nde
Hüseyin Türkmen'i atarsın, Ahmetcan'ı atarsın lider stoperin yanına. Denswil zaten orijinal stoper. Ama lig bittikten sonra ilk tercihin olması lazım.
%100 öyle görünüyor. Şimdi ligi de Yeni Malatyaspor maçıyla ikinci yarıyı açacak Trabzonspor kendi sahasında. Bu kadar puan farkı varken bir de ilk maçı oynamak ayrıca bir motivasyon unsuru olabilir mi oyuncular için?
Yani şöyle, genelde bu tip kapanan rakipleri kolay çözüyor Trabzonspor. Yeni Malatyaspor ikinci yarının başı itibariyle bir çıkış yakalayamazsa durumu zor.
Durumu zor görünüyor.
4 takım düşüyor.
Yani Fenerbahçe maçında izlediğimiz Yeni Malatyaspor o şekilde devam edecekse yani
Ben bütün sezonu izledim. Yeni Malatyaspor'un çok çok iyi oynadı diyebileceğin kazanırken de bir maçı yok. Hani Galatasaray'dan puan aldı ama otobüsü öyle 10 kişiyle çekip de her maçı bitiremezsin. Hele Trabzonspor'a karşı hiç bitiremezsin.
hiç
Çünkü duran top becerisi yüksek, şutörlüğü var, birebir de adam eksiltme özelliği var.
sette pozisyona girer.
Yani Trabzonspor moralli, Trabzonspor güçlü ve ikinci yarıda iyi başlayacağını tahmin ediyorum. Trabzonspor böyle maçlarda kolay puan kaybetmez Berkay. Yani
Zaten şampiyonluk iksiridir bu, <laughs> formüldür yani.
iksiridir, böyle maçlardan geçer. Bravo. O yüzden de ben Trabzonspor'un erken oynamasının bu sezon genelinde hep avantaja dönüştüğünü düşünüyorum.
Hep dönünce kazanınca avantaj oluyor zaten otomatik olarak.
Yani zaten o avantaj olmasa da rakipleri kazanmıyor.
<laughs> Rakipler kazanmıyor.
<laughs> Yani ama Fenerbahçe nasıl başlayacak? Bence o da çok önemli. Şimdi en önemli rakibi Konyaspor önde olmasına rağmen bana göre Fenerbahçe.
Potansiyel olarak bakıyorsun.
Potansiyel olarak bakıyorum. Teknik direktörü yok.
Evet.
<laughs> Yani Abdullah Hoca'yı tedirgin edecek ne var? Ya bu derbi şeyleri vardır. Bizim gazetede de mesela koyarız böyle bir derbi oynanacağı zaman.
Hı hı.
Bir tarafa Abdullah Avcı'yı koyarız. Diğer tarafa kimi koyacağız?
Yok.
Yok. İşte bütün sorun burada zaten.
O zaman zaten organizasyondan başlıyor işin doğru ilerlemesi. Bir dipnotta ben Bakasetas'a açmak istiyorum abi. Sakatlıktan döndükten sonra birazcık yani gol ve asist katkısında katkı verememişti Bakasetas. Onun da ikinci yarıya ekstra iyi başlayacağını hissediyorum. Bakalım ne olacak.
Deplasmandaki Altay maçında verdi aslında.
Verdi. Evet. Orada bir Cornelius'a bıraktı.
Hamle oldu, orada verdi. Şunu söyleyeyim. Bence sakatlığı kadar Nwakaeme'nin yokluğu da onun kolay pozisyona, o şut atabileceği fırsatları yakalamasına engel oldu. Çünkü dediğim gibi forvet hattında çok fazla bireysel özelliği fazla oyuncular olduğu zaman Bakasetas daha kolay kaleyi karşısına alıp açılıyor.
Çünkü açılıyor o iki.
Çünkü konsantrasyonlar Nwakaeme'ye kayıyor, Hamşik'e, Abdülkadir Ömür'e, şimdi bir de Visca geldi.
Visca'ya kayacak.
<laughs> Yani orası Şampiyonlar Ligi gibi. Bakasetas daha fazla kaleyi karşısında görebileceği fırsatlar yakalar. Ben Hamşik transferinde de bunu söylemiştim. Dediğimde çıktı.
Düşünsene abi, şimdi rakip takımsın. Bu Trabzonspor hücum hattına karşı savunma yapıyorsun.
İster istemez tabii set 10 kişi topun arkasına geçtiğinde birazcık merkezi kapatarak savunacaksın ama Nwakaeme bir çizgide, Visca bir çizgide o topu tekte atacak orta saha oyuncuları varken işin çok zor.
Kardeşim Trabzonspor'u da birebir savunmakla maç bitmez ki. Hangi birini savunacaksın?
Bitmez, nasıl bitecek yani?
İster istemez alanı daraltman lazım, sıkıştırman lazım.
Kapatman lazım.
Burada ben biraz Bruno Peres'in de performansının artacağını düşünüyorum.
Visca'yla beraber.
Hücum performansının Visca ile beraber çok artacağını düşünüyorum. Çünkü başlı başına pozisyon gereği içeri kayabilen bir oyuncu. Sırtını çizgiye alarak oynayabilen bir oyuncu falan.
Alanı açar.
Abi kanat oyuncusu çabuk olacak bir de mesela.
Birebir de sallanacak.
Birebir de sallandığı zaman geçecek. Visca hakikaten Başakşehir'de de bana göre hep yılın 11'inde vardı.
Hep vardı.
Trabzonspor'a gelirse de var. Hangi takımlı olduğu çok önemli değil. Nwakaeme şimdi Trabzon forması değil de başka bir forma giyse yine övecektik yani.
Yine övecektik yani.
Çok bir şey fark etmiyor.
Bakalım neler göreceğiz abi, ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum Berkay.
Fanzin Trabzonspor'un sonuna geldik. Hatırlatmamızı yapalım. Bu haftanın sosyal bahis fenomeni efsane isim James Gist 2021 yılında takipçilerine toplamda 2.4 milyon lira kazandırdı. Sosyal bahis keyfiyle bol bol kazanmak için sen de yorumdaki linkten Tuttur'a üye ol. İlk kuponunda 150 liraya kadar bonus kazan. Ve Fanzin Trabzonspor'u noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Fanzine özel ilk kuponunda 150 TL hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda 150 TL'ye kadar bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.